Sonra sen de o zaman şeyler. Şimdi da... bu gördüğün noktalar haritacının verdiği alt noktaları doğru mudur? Evet. Şimdi evet, Hacı, sen necisin burada. Ben demirciyim. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Diyelim ki bu noktalar olmadı. sıkıntı var. Hemen ne yapıyoruz? Şuradan diyelim şu kolonumuz. Buradan o kolonlar arasına geliyor. Diyelim 85. Hemencek. <laughs> Uçuyor, buradan. Onu da kaydırıyor, koluna göre çiviler ayarlıyor, tekrar hemen cek alıyor boyamızı. Kız boyu yok, eline koluna sağlık. Peki evet. e, sen şimdi bu kolon noktaları verdiler sana değil mi? Ha. 50 offsetli kolon noktaları. Evet. 10. kata çıktı binada. Ha. Paspayları kurtarmıyor. Yani kolonu kaçırdın bir müddet sonra. Evet. Ee, adam noktayı veriyor. Sen kolonu düzeltmeyeceksin üstte. Kolon düzeltme yok. Peki. Noktaları düzeldi yok. Öyle mi yapıyoruz? Tabii. Peki bina nasıl İşi, çıkar o zaman? Bina şöyle, şöyle, böyle çıkıyor. Samsun 19 Mayıs stadında benim eserlerim var. Bir orayla ilgili bir bilgim var mı? Peki orayla ilgili nasıl bir çalışma yaptınız? Güzel bir çalışma yaptık orada. <laughs> Kolonlara göre noktaları, bak işin sistemi bu. Noktaya göre kolon ayarlamak yerine kolona göre nokta ayarlarsak. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Evet, orada nasıl bir çalışma yaptınız? Oradaki çalışmamız işte aynı dediğim gibi korona, haritacı geldi. Haritacı geldi. Noktayı verdi. Kurtarmadı. Hemen noktaları söküp yan tarafa. E peki göre. ondan sonra bina e, aksından kaçtı mı yani? Yamuldu mu? Yamuldu tabii. <laughs> peki sonra ne oldu? Sizle ilgili bir sıkıntı yaşadılar <laughs> yok, mı? Yok, sıkıntı yok. Haritacıya ne yaptılar peki bina yamuk? <laughs> Haritacıyı olunca... düdüklediler. <laughs>